Yemin ederim babam geliyor Oğuz, bak her odaya bakıyor. Çok kötü olacak ya.
Gördüm seni.
Yok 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 yok, beni hiç görmedi.
Tamam gel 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 gel. Şöyle kapının arkasına geç. Korkma tamam mı? Güven bana. Gir gir gir.
Nedim.
Tuğçe nerede?
Tuğçe bilmem burada yok abi.
Oğlum madem burada yok, senin ne işin var lan kızın odasında?
Ya ben aşağıda daralınca beni terasa hava almaya yolladılar işte abi. Hep çıktığım yer. Sen niye telaşlısın ki bu kadar yani?
Hep çıktığım yer. Allah düşürmesin Oğuzcuğum. Harikasın. Hep seni böyle yükseklerde görmek istiyorum. Zirvede görmek istiyorum seni hep. Çekil lan şuradan.